Hoş geldiniz. Önceki dersimizde tkinter kütüphanesini kullanarak bir pencere oluşturmuştuk. Bu derste de oluşturduğumuz pencere üzerine nasıl etiket ekleyeceğimizi öğreneceğiz. Etiketler bizim arayüz üzerine yerleştirdiğimiz ve kullanıcı tarafından değiştirilemeyen metin kutularıdır. Bir metin kutusu, işte bir text ifade, bunlar gibi düşünebiliriz etiketleri. Etiketi oluşturmak için label aracını kullanıyorum. Etiket 1 dedim. Label'ı yazdım. Parantez açtım. Bu etiketi nereye yerleştirmek istediğimi yazıyorum. Pencere diyorum. Daha sonra etiketin text ifadesinin ne olacağına karar veriyorum. Text eşittir etiket 1 dedim. Parantezi kapattım. Şimdi isterseniz run module diyelim. Bakalım etiket oluştu mu oluşmadı mı onu bir inceleyelim. Evet, bakıyorum. Pencere üzerinde herhangi bir etiket bir yazısı gözükmüyor. Bunun nedeni ben evet bir etiket 1 oluşturdum. Yalnız bu etiketi pencere üzerine yerleştirmedim. Bunu kapatıyorum. Kodlarımı yazmaya devam ediyorum. Etiket 1 nokta pack dedim. Parantezi açtım, kapattım. Evet. Şu an ben penceremin en üst ortasına, en üst orta konumuna etiket 1'i yerleştirmiş oldum. Kontrol edelim. Gördüğünüz gibi tepede en üst noktaya benim etiket birim yerleşti. Şimdi bu görmüş olduğunuz pack aracı benim etiketimi, düğmemi veya da herhangi bir nesneyi pencere üzerine yerleştirmeme yarıyor. Eğer bu pack aracının parantezleri içerisinde herhangi bir ifade yazmazsanız her oluşturduğunuz nesneyi en üst ortadan aşağıya doğru sıralamaya başlar. Şimdi birkaç tane daha etiket oluşturalım. Bunları da aynı şekilde pack aracıyla yerleştirelim. Dizilişlerini bir görelim. Bunu kapatıyorum. Yazmaya devam ediyorum. Etiket 2 diyorum. Yine label aracını kullandım. Nerede oluşturacağımı yazıyorum. Pencerede. Text'ini etiket 2 şeklinde karar verdim. Şimdi yazdığım etiketin text'inin yazı rengini değiştirmeyi deneyeyim. Bunu da fg argümanını kullanarak yapıyorum. Fg eşittir black dedim. Arka planında istersem bg argümanını kullanarak değiştirebilirim. Bg white dedim. Parantezi kapattım. Yine etiket 2 nokta pack diyorum. Tekrar çalıştırayım.
Evet, biraz yavaş geliyor. Görmüş olduğunuz gibi benim etiket 2 isimli ikinci etiketim de pencereye yerleşmiş oldu. Gördüğünüz gibi en üst ortadan başladı, aşağı doğru yapmaya yazma sırasına göre dip dibe yerleştirdi. Bunu kapatalım. Şimdi başka bir özellik daha görelim etiketlerde. Etiket 3 diyorum. Label aracını kullanıyorum. Nereye yazacağımı belirttim. Text'ini etiket 3 şeklinde belirtiyorum. Yine aynı şekilde FG yani foreground'unu black, background'unu beyaz yaptım. Şimdi de isterseniz yazı tipini değiştirelim. Font eşittir tırnak içerisinde sans dedim yazı tipine. 20 büyüklüğünde ve italik olmasına karar verdim. Parantezi kapattım. Etiket 3'e de pack dedim. Bunu da bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi benim etiket 3. etiketimi yazı tipini italik, sans ve 20 birim büyüklüğünde oluşturdu. Arka plan rengi ikinci etikette ayarladığım gibi arka planı beyaz, ön planı yani yazı rengi siyah oldu. Bunu da kapatıyorum. Şimdi bir de etiketimin yazısının değil de kendisinin genişlik ve yükseklik ayarlarına bakalım. Etiket 3, düzeltiyorum, etiket 4. Yine black olsun. Arka plan beyaz olsun. Şimdi genişlik diyorum, width diyorum. Genişliğe 20 dedim. Yüksekliğe de 10 birim olacak şekilde ayarlama yaptım. Yine etiket 4.pack dedim. Bunu da çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi dördüncü etiketimin yazı tipine değil, etiketin kendisinin genişlik ve yükseklik ayarını bu şekilde yapmış oldum. Şimdi gördüğünüz gibi bunlar üst üste, yani hepsinin pack aracını içerisine her boşluk bıraktığım için pack aracının hepsini en üst yukarıdan olacak şekilde aşağı doğru sıraladım. Benim pack aracını kullanarak bunları pencere içerisinde etrafa dağıtma imkanım da var. Şimdi onu görelim. Etiket 1'in pack aracı bu şekilde kalsın. Etiket 2'nin pack aracına side eşittir büyük harflerle left diyorum.
Etiket 3'e side eşittir yine büyük harflerle right dedim. Etiket 4'ün de side eşittir bottom diyorum. Çalıştırdım. Evet, gördüğünüz gibi etiketleri etrafa dağıttı. Yani etiket 1'i en yukarı üstte, herhangi bir içerisinde hiçbir şey söylemediğim için etiket 2'yi sol tarafa, etiket 3'ü sağ tarafa, etiket 4'ü de aşağıya göndermiş oldu. Bunu kapatalım. Bir de şu özelliği görelim. Ben bunların pack aracın içerisindeki bu ifadeleri, side'ları siliyorum. İstersek bunlar alt alta da olur. Ama şöyle bir işlem yapabiliriz. Her birine pad y eşittir 10 dersek, şöyle her birini kopyalayayım. Şöyle her bir pack aracının içerisine pad y eşittir 10 ifadesini yazdım. Bu y ekseninde cisimlerin aralarına 10 piksellik mesafe koymasını sağlayacak. Bunu istersek sağındaki ve solundaki cisimlerle arasında mesafe koyması için de pad x eşittir 10 da diyebilirdik. Bunu da çalıştırıyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi alt alta sıraladı ve aralarına 10'ar piksellik boşluk bırakmış oldu. Bu dersimizde etiket oluşturmayı görmüştük. Şöyle tekrar etiketi getireyim. Bu derste etiket oluşturmayı görmüştük. Etiketimizi nasıl oluşturacağımızı, işte yazı tipinin rengini, boyutlarını ve etiketlerimizin arasında mesafe koymayı öğrendik. Diğer derste görüşmek üzere. İyi günler.